Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dereotlu, peynirli poğaça yapacağım. Oldukça lezzetli ve bayatlamayan poğaçamızın tarifine geçelim. Bir yoğurma kabına iki yumurta kıralım. Birinin sarısını üzerine sürmek için bir tabağa alıp kenarda bekletelim. iki yüz elli gram oda sıcaklığında bekletilmiş margarin ekleyelim. Margarini elimin sıcaklığıyla iyice erisin diye yumurtayla karıştırıyorum. bir çay bardağı sıvıyağ, üç dört yemek kaşığı yoğurt, kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ve aldığı kadar un ekleyip yoğuruyorum. Burada tuzu kullanacağınız peynirin tuzuna göre artırıp azaltabilirsiniz. Unu birden dökmeyelim. Hamurun yumuşaklığına göre yavaş yavaş ekleyelim. Kulak memesi yumuşaklığında hamur elde etmemiz gerekiyor.
Kullanacağımız tepsiye yağlı kağıt serip hazırlayalım. Hamurdan bir parça alıp avucumun içinde biraz yuvarlayıp açıyorum. Arasına dereotu peynir karışımımızdan koyup istediğim şekli veriyorum. Ben yuvarlak yapmayı tercih ettim. Siz başka şekilde verebilirsiniz. Hamur bitene kadar aynı işlemi hepsine uygulayalım. Bitirdikten sonra üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüp çörek otu dökelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirelim. Poğaçalarımız fırından çıktı. Şimdiden yapıp yiyecek olanlara afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.